Beni de korkuttunuz Mahir. Kimse yok.
Sıkıldım ben.
Ben sana odadan çıkma demedim mi? Ha?
Neden bırakmıyorsun ineğim? Hem bir kere acıktım ben.
Bütün ev ayakta oğlum. Kablolar falan hep meydanda duruyor. Kaza çıkmasın diye diyorum ben. Sen inme aşağıya. Burada uslu uslu oyna, tamam mı? Ben ekmeğe yoğurt sürüp getiririm şimdi sana. Nazif, odadan çıkmak yok. Söz mü?
Erkek sözü.
Aferin benim oğlum. Alo. Bahar. Bahar ne olur. Ne olur bir şey söyle Bahar.
Feride daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hadi.
Duymadın mı? Duymadın mı sen beni? Kimsin diyorum sana ha? Kimsin sen?
Bırakın ne olur. Lütfen bırakın beni ne olur imdat.
Dur kızım, dur. Kötü bir şey söylemedim mi? Korkma. Ne işin var evladımın başında senin? Ne istiyorsun oğlumdan sen? Kimsin sen? Söyle bana. Kimsin sen? Kimsin sen?
Bıraksana lan kızı.
Öldü mü Bahar? Bahar öldü mü?
Tamam. İçeride bir şeyler yapıyor. Şşş, gel. Annem, bilmişim ben. Bu adam Fuat Usta'nın çırağı falan değil. Kimmiş peki? Bilmiyorum. Fuat Usta'nın çırağı böyle zayıf bir delikanlıymış. Desene boşuna kilitlemişiz kapıyı bacayı biz. Yaklaşma sakın.
Ne oldu size?